Ne var?
Affedersiniz, rahatsız ediyoruz da arabamız arıza yaptı.
Araba değil, sen arıza yaptın.
Ya bir sus ya, bir sus.
100.000 bakımına götür dedim 1000 kere. Ama nerede? Buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Affedersin, şarj aletini kim unuttu?
Şarj aletiyle ne alakası var şimdi?
Ya sus 2 dakika. Özür dileriz. Telefonu kullanabilir miyiz?
<laughs> İnanmıyorum, hala telefon diyor ya.
Efendim abi. Tamam abi.
Abicim sen sen ol. Hatunlarla bilmediğin yere asla gitme.
Ne biçim konuşuyorsun ya hatunlu matunlu? Sen kimden bahsettiğinin farkında mısın?
Ya bir sus Allah aşkına, adamdan yardım istiyorum, hala müdahale ediyorsun ya.
Pardon.
Abi sizin arabanız var mı?
Var.
Çok güzel. Şimdi bu dırdırcıyı burada bırakıyoruz. Beraber senin arabanın yanına gidiyoruz. Senin arabanın aküsünü benim arabanın aküsüne bağlıyoruz. Sen de burada kalıyorsun.
Kusura bakma, hiç de kalamam. Ben de geliyorum.
Ya kızım senlik bir durum yok. Bekle 2 dakika.
Geliyorum dedim ya.
Ne oluyor?
Arabaları bozulmuş. Yardım istiyorlar.
Abicim sen bir yardım et Allah aşkına.
Edemeyiz arkadaşım. 500 metre yukarıda benzinlik var. Orada bir tamirci bulursunuz.
Bir dakika, bir dakika. Ben bu kadınla değil 500 metre, 1 metre bile uzağa gitmem. O kalsın, ben giderim.
Sen ne terbiyesiz bir adamsın ya. Ben burada tek başıma mı kalacağım?
Tartışmayı bırakın da gidin hadi arkadaşım. İsmail abi arada işimiz var. Yardım etsen de.
Ya abicim insanlık öldüm, bir yardım edin Allah aşkına ya.
Arkadaşım gidin hadi.
Ne
Lan lan lan!
Bırak silahını bırak.
yapıyorsun ya? Deniz!
Geri bas. Geri bas, Allah yarattı demem, sıkarım.
Efendim Lerzan Hanım?
Hemen Deniz'in numarasını ver bana.
Ne oldu, bir sorun mu çıktı?
Hayır. Numarayı ver.
Peki. 613.
38. Tamam.
Teşekkür ederim. Ha. Ben de seni arayacaktım tam.
Niye?
Çok teşekkür ederim ya. Çok sağ ol.
Ne oldu ya?
Beni de Lerzan'ın partisine davet ettirdiğin için çok teşekkür ederim.
Ha, seni de mi davet etti?
Şimdi aradı, yeni konuştuk, haberin yok mu?
Yo.
Ha, ben sandım ki sen konuşup bir sürü modacı olacak dedi.
Yok canım, ben konuşmadım.
Seni herkese tanıştıracağım dedi. Zaten birkaç müşterisine bahsetmiş bile. O gece kesin bir iki tane müşteri bulursun dedi.
Süpermiş. Çok sevindim.
Bence de.